Türkiye'nin devası Ali Babacan geliyor. Sevgiyle.
Sayın Genel Başkanım, kıymetli milletvekilimiz, Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız ve Denizli'mizin ilçelerindeki belediye başkanları, sivil toplum kuruluşu temsilcimiz, temsilcilerimiz, teşkilat üyelerimiz ve basınımızın güzide temsilcileri. Denizli'mizde bulunan seçim koordinasyon merkezimizin açılışına hepiniz hoş geldiniz, şeref getirdiniz. Öncelikle Ramazan'ın ikinci gününde bizleri usanmadan, bıkmadan bu kadar beklediniz. Bu gecikmeden dolayı da sizlerden ben özür dileyerek sözlerime başlıyorum. Daha fazla da aslında sözü de çok da uzatmak istemiyorum. Ee, tekrar hoş geldiniz, şeref getirdiniz.
Kıymetli başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi de Pamukkale'nin devası olmak üzere yola çıkan Pamukkale Belediye Başkanı adayımız Sayın Mustafa Sezer Beyefendi'ye mikrofonu arz ediyorum alkışlarınız efendim.
Sayın Genel Başkanım, kıymetli milletvekilim, Sayın e, İl Başkanım, değerli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. İnşallah hep beraber Pamukkale'ye deva olacağız. Deva olmaya geldi Sayın Genel Başkanımız. Desteklerinden dolayı kendilerine teşekkür eder, saygılar sunarım.
Sayın Milletvekilim, Sayın İl Başkanım, teşkilat mensubu, kıymetli arkadaşlarım, sayın basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz Seçim Koordinasyon Merkezi açılışımıza. Denizli'nin tüm ilçelerini Deva Belediyeciliği ile tanıştıracağız inşallah. Denizli Büyükşehir Belediyesi'ni de bir kazanç kapısı ve rant kapısı olmaktan kurtaracağız. Hepiniz hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Kıymetli başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz ve şimdi konuşmalarını yapmak üzere Manisa Milletvekilimiz Sayın Selma Aliye Kavaf Hanımefendi'ye mikrofonu arz ediyorum alkışlarınızla.
Çok değerli Denizlili hemşerilerim, değerli basın mensupları, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ee, Seçim Koordinasyon Merkezimizin açılışına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Pamukkale merhaba.
Denizli merhaba. Değerli konuklarımız, değerli teşkilat mensuplarımız, çok değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ve burada bu güzel ilçemiz Pamukkale'de açmakta olduğumuz seçim koordinasyon merkezimizin açılış törenine hoş geldiniz diyorum. Deva Partisi tam dört yaşında. Türkiye'nin en genç siyasi partilerinden birisiyiz. Ancak Türkiye'yi, Denizli'yi, Pamukkale'yi yönetmeye en hazır siyasi partiyiz. Niçin biliyor musunuz? Bakın, daha kuruluşumuzdan hemen iki yıl sonra ama seçimlerden tam iki yıl önce, yani şu anda gitmekte olduğumuz yerel seçimlerden tam iki yıl önce yerel yönetimler ve şehircilik eylem planını açıklayan, bütün detayıyla belediyecilik nedir, şehircilik nedir diye madde madde ortaya koyan bir siyasi partiyiz. Diğer partilere bakın, seçim geliyor diye apar topar seçim beyannamesi açıklıyorlar değil mi? Son haftalarda izlemişsinizdir. Biz bunu tam iki sene önce açıkladık. Madde madde yayınladık ne yapacağımızı. Dolayısıyla belediyecilik nedir? Belediye düzgün nasıl yönetilir? Burada her şeyle yazılı. Yetmedi, Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdik ve belediyeler için ilk defa bir etik kurallar bildirgesi hazırladık. Bütün adaylarımız önce bu kuralları okudular. Madde madde bakın. Üç sayfa dolusu kuralları okudular, imzaladılar. Ondan sonra bizim adayımız oldular. Çünkü belediyecilik deyince insanların aklına rant geliyor. Belediye deyince bazılarının gözlerinde dolar işaretleri, euro işaretleri oluşuyor. Gayet iyi biliyoruz. Kanunlar esnek lastik gibi sünüyor. Kitabına uydurup her türlü yanlışı yapmak mümkün. Her türlü yolsuzluğu yapmak mümkün. İşte onun içindir ki biz Deva Belediyeciliği bu ahlaki kurallar çerçevesi içerisinde yapılacaktır diyoruz. Bunu ortaya koyduk. Ve Türkiye'de bir ilk yüz yıllık siyaset tarihimizde, yüz yıllık cumhuriyet tarihinde, yetmiş yıllık çok partili sistemde dört yaşında bir siyasi partinin aklına mı gelmeliydi bu? Çünkü diyorum ya, herkesin aklı fikri başka yerlerde belediyecilik deyince. Evet değerli arkadaşlar, bu seçimlerde belediye başkanlarımızı seçeceğiz. Belediye meclis üyelerimizi seçeceğiz ama bu seçim aynı zamanda iktidarı uyarmak için, iktidara bak yanlış yoldasın, hata yapıyorsun, faul yapıyorsun demek için de çok önemli bir fırsat. Yani sandıktan çıkacak olan sadece belediye başkanları ve meclis üyeleri olmayacak. Sandıktan çıkacak olan aynı zamanda hükümete bir mesaj olacak. İşte onun için diyoruz ki değerli arkadaşlar, bu seçim hükümete bir sarı kart gösterme seçimi olacak. Hep beraber.
Yanlış yapıyorsun, hukuku çiğniyorsun, kural tanımıyorsun, anayasayı tanımıyorsun, sana sarı kart demek zorundayız bu seçimde. Ki akıllarını başlarına alsınlar. Bazıları diyor ki bana, ya başkanım niye kırmızı kart değil? Ben de diyorum ki kırmızı kart cebimizde duruyor. Ama bu seçimde sadece belediye başkanları değişecek. Asıl iktidarı değiştirme seçimi bir sonraki seçim. Yani genel seçimler. Onun için cebimizdeki diğer kırmızı kartı inşallah bir sonraki genel seçimde hükümete göstereceğiz ve bu iktidar inşallah değişecek. Bunu hep beraber yapacağız. Millet olarak yapacağız. Değerli arkadaşlarım, biz ne diyoruz? Alem talansa, yolsuzluksa deva sensin diyoruz. Alem bu ülkenin emeklilerini gecenin ikisinde üçünde kıymayı yüz lira ucuza almak için kuyrukta bekletenlerse deva sensin diyoruz. Alem gencecik ilkokul, ortaokul çocuklarını parasızlıktan öğün atlatmak zorunda kalan, derslere aç girmek zorunda bırakanlarsa deva sensin diyoruz. Ve alem buysa deva sensin diyoruz. Alem buysa deva sizsiniz diyoruz. Alem buysa deva milletimizdir, milletimiz diyoruz. İşte onun için alem buysa deva sandıktan çıkacak inşallah. Hep beraber çalışacağız ama çok çalışacağız. Ve dosdoğru çalışacağız. Bakın burada sizlerle hep beraberiz. İl Başkanımız Bekir Bey sağ olsun bütün bu sürecin koordinasyonunu yapıyor. Denizli'deki bütün seçim sürecinin koordinasyonunu kendisi yapıyor. Selma Hanım değerli bakanımız, hemşeriniz Denizli'ye gözü gibi bakıyor. Denizli'nin yanında ona epey geniş bir sorumluluk alanı verdik gerçi. altı yedi ilin sorumluluğu tamamen şimdi Selma Hanım'da. Biliyorsunuz seksen bir ilimiz var ama on beş milletvekilimiz var. Dolayısıyla bir milletvekiline çok fazla sayıda il vererek ancak yükü Türkiye genelinde paylaştırdık. Kendisi şu anda bizimle. Evet, Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Mehmet Mirza Bey. Kendisine güveniyoruz, destekliyoruz ve Denizli'ye deva olacak inşallah diyoruz. Hemen yanında Mustafa Bey, Pamukkale Başkanımız. Pamukkale Belediye Başkan adayımız ama Allah söyletti bu Ramazan'ın ikinci günü inşallah Pamukkale Belediye Başkanımız olacak diyoruz inşallah.
Gümbür gümbür geliyoruz. El ele, kol kola, omuz omuza geliyoruz. Hep birlikte geliyoruz.
Bakın burada bütün ilçe adaylarımız bizlerle beraber. Az önce Çivril'den geldik. O Çivril ayakta. Çivril heyecanlı.
Şimdi Pamukkale ilçemizin şöyle ana caddesinden geçtik geldik. Pamukkale heyecanlı. Buradan kısmetse Merkez Efendi'ye gidiyoruz. Merkez Efendi'de de inşallah aynı heyecanı göreceğiz. Diğer bütün ilçelerimizde de bir heyecan var. Artık Türkiye bu iş değişsin diyor. Artık zamanı geldi diyor. Artık iktidara bu seçimde mesaj verelim, sarı kartı gösterelim. Bir sonraki seçimde de inşallah ehil ve dürüst kadrolar iş başına gelsin diyor. Ben bütün adaylarımızı sizlere emanet ediyorum. İnşallah tüm teşkilatımız, Denizli teşkilatımız omuz omuza yoğun bir şekilde otuz Mart akşamına kadar çalışacağız. Çalmadık kapı bırakmayacağız. Selam vermedik esnaf bırakmayacağız. Ve akşam arkadaşlarımızın Bekir Bey ayaklarının altını kontrol edeceksin. Su toplamış mı diye. Eğer hala su toplamamışsa bil ki yeterince çalışmamışız demektir. Çalışmanın kontrolü orada. Onun için ben şimdiden bütün adaylarımıza başarılar diliyorum. Deva Partisi hazır. Türkiye'yi ehil ve dürüst kadrolar tarafından yönetilmeye hazır diyorum. Tekrar seçim koordinasyon merkezimiz hayırlı uğurlu olsun diyorum ve besmeleyle kurdeleyi kesiyorum. Ramazanınızı da tekrar kutluyorum. Bolluk ve berekete vesile olsun diyorum inşallah. Hepsinin farkındayız.
Ekmek alamıyor, ekmek, bayat ekmek kuyruğuna giriyor vatandaş Sayın Başkanım.
Haklısın. Türkiye, Türkiye'nin her yerinde görüyoruz.
Bayat ekmek alıyor millet.
Akşamları fırınların önünde bay-, bayat ekmek kuyruğu.
Evet.
Akşamları pazarlarda ya çok ucuza satılan ya da atılan sebze meyveye toplayan vatandaşlarımız. Bunu Türkiye'nin her yerinde görüyoruz. Ama Türkiye'yi bu hale getirenler utansın. Bu büyük ve güzel ülkeyi, bu güçlü ülkeyi bu hale getirenler utansın diyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Vatan bu bizimdir, ötesi mi var? Aman da canlar ne hoş enişe var.